Kurtuluş Savaşı'na kadar geldik. Geri kalanını yarın çalışalım mı?
Gitmesen Tuğçe, daha çalışsak.
Ozan bekliyor, geç kalıyorum. Yarın yine gelirim.
Ama hep ders çalıştık, mola verip konuşamadık, müzik falan dinleyemedik.
Çünkü ben buraya sadece ders çalışmak için geldim Cem. Yarın görüşürüz.
Aa. Kes şunun sesini Ceren.
Tuğçe gidiyor diye neden sinirini benden çıkartıyorsun ki?
Hoşça kal Ceren.
Bay bay.
Sana gününü göstereceğim, göstereceğim.
Hadi oradan lapacı.
Onu benden almasınlar bize, bulaşmasınlar, arayıp sormasınlar, kıskandırıp durmasınlar.
Ay içim kıyıldı Cem. Değer mi kendini bu kadar üzmeye?
Ne güzel hayaller kurmuştum. Ders bitince Tuğçe'ye ben ona resmen aşığım şarkısını dinletecektim. <laughs> Böyle ona ilanı aşk edecektim. Ama o ne yaptı?
Ozan'la tatiliye gitti.
<laughs> Evet.
Bak ben ciddiyim valla. Bu kadar seviyorsan kaçırıverelim olsun bitsin.
Firuze abla sen de. Allah Allah.
Seni de göreceğiz aşık olunca. Sen küçüksün. Bilmezsin ne menem şeydir. Cem, şimdi ben sana kalkayım o en sevdiğin sütlü kakaodan yapayım. Bir şeyciğin kalmaz he? Dur.
Of of.
Merhabalar, babanız eve erken geldi. Hey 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 kızım.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk. Tatlım, nasılsın bakalım?
İyiyim.
Of of.
Bana bak, abinin nesi var? Aa, hem Tuğçe Hanım neredeler, yoklar mı?
Gitti.
Okulun yakışıklısı aklını çelmiş, ona gitti.
Abim Ozan sana göre biri değil, bir gün beni anlayacaksın dedi. Ama Tuğçe Hanım sadece omuz silkti.
Hadi kalkın, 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 kalkın. Ben dizimde uyutup kolumda sallayarak büyüttüm bu Cem'i, üzülmesine kıyamam. Ay kaçırıverelim şu kızı, olsun bitsin Sadık Bey.
Firuze saçmalama, ne diyorsun sen, ne kaçırması? Sakin ol lütfen, dur bir.
Of of.
Ona muhafız melek deriz.
Bazıları orada kaldı. Geri dönmek zorunda.
Geri mi? Peki nereye?
Firuze'nin bugün izin günü değil mi? Niye geldi?
Aa, sahiden niye geldi?
Tuğçe bugün de ders çalışmaya gelecek ya, ondan.
Aa, ne ilgisi var şimdi onunla?
Taktı bir kere. Tuğçe abime yüz vermezse kaçıracakmışız.
Allah Allah. Bu Firuze hakikaten de ciddi.
<laughs> Peki Cem nerede? Yukarıda süsleniyor mu yine?
Dünden beri hayata küstü. İnanamayacaksınız ama ders çalışıyor.
Oo, demek kendini derse vurdu ha. İyi.
Hayır baba. Aklı sıra Tuğçe'ye tafra yapıyor. O gelmeden ödevi bitirecekmiş. Gelsin de Ozan'la buluşacaksa hemen gitsin diye.
Ay canım, ne kadar kırılmıştır kim bilir.
Aman canım yani, kız da sevmiyorsa sevmiyor.
Abi zil çalıyor, Tuğçe geldi.
Gelirse gelsin, umurumda değil.
Ben bakarım.
Merhaba Firuze abla, nasılsın?
Hoş geldin. Geç bakalım içeri.
Herkese merhaba.
Aa, hoş geldin Tuğçe, nasılsın?
Merhaba Tuğçe'cim. Aa, inanamıyorum. Biri Tuğçe'ye sihir yapmış. Ama kim? Neden?
Cem yok mu?
Odasında seni bekliyor.
Görüşürüz.
Gir.
Merhaba. Ne haber Cem?
İyidir. Senden?
Benden de iyidir. Sen öpmeyecek misin?
Biri besbelli Tuğçe'ye Cem'le ilgilensin diye sihir yapmış.
Kızın adı ne?
Tuğçe.
Ah, aynı okuldan mı?
Anneciğim, siz niye durup dururken torunlarınızla bu kadar ilgilenmeye başladınız?
İlgilenemez miyim? O da mı suç?
Bu yine kesin annemle ablamın işi. Bu defa çok ileri gittiler. Hemen şimdi bu sihiri bozmam lazım.
Ben çalışmaya başladım. Hatta ödevi bitirmek üzereyim. Sen de Ozan'la buluşacaksan geç olmadan gidebilirsin.
Bundan sonra onunla görüşmeyeceğim.
Neden? Ne oldu ki?
Onun bana göre olmadığını anladım. Evet, çok yakışıklı ama sen haklıymışsın. Bencil, şımarık, ukala biri o. Ben galiba tombul, kısa ama beni çok seven bir erkek arkadaşım olsun istiyorum. Senin gibi. Hem madem ödevimizin bitmesine az kaldı, oturup beraber müzik dinleyebiliriz. Annemler nasılsa akşamüstüne kadar izin verdiler.
Bir günde sana ne oldu böyle? Sanki rüyada gibiyim. Ya da sana sihirli bir değnek değdi.
Keşke Tuğçe de seni gerçekten beğeniyor olsaydı Cem. O zaman ben de çok mutlu olurdum. Ama şimdi bu sihri bozmak zorundayım. Çünkü senin daha fazla üzülmeni hiç istemiyorum canım.
Bakalım ne kadar ödevimiz kalmış. Niye bu kadar şaşkınsın Cem? Sen gerçekten çok tatlısın diyorum. İnanacak mısın artık bana?
Hah, hayatım ne yapıyorlar?
Ders çalışıyorlar.
Betüş Hanım, Cem nasıl?
Dün akşamki gibi kırgın.
Geçer geçer. Abim Tuğçe'den daha iyilerine layık.
Annemle ablamı bu yaptıkları yüzünden Perihan'a şikayet etmek lazım ama... annem, ablam işte, kıyamıyorum.
Allah! Heh, tam da benim canım meyve suyu çekmişti, sağ ol Firuze.
Bunlar sizin için değil Sadık Bey, o kızla Cem'in.
İlk defa biri bir şey söylemeden bir iş yaptığını görüyorum Firuze abla.
Hem de tatil gününde.
Başka türlü onları kontrol etmem mümkün değil de ondan. Bunları verme bahanesiyle bakacağım bakalım o kız Cem'i üzüyor mu?
Bana bak, yalnız kaçırmaktan filan söz etme, çocuklara böyle şeyler söylenmez, tamam mı?
Tamam.
Sahi Tuğçe hala neden gitmedi?
Bunu benden almasınlar, bize bulaşmasınlar, arayıp sormasınlar, kıskandırıp durmasınlar.
Çok mutluyum Tuğçe. Hatta biri beni çimdikler de bu rüyadan uyanırım diye çok korkuyorum.
Korkma Cem, rüya değil gerçek.
Ya bir daha söyler misin? Yani sen şimdi benden gerçekten hoşlanıyor musun?
Evet Cem, hem de çok.
Aferin kız Tuğçe. Kaçırmaya gerek kalmadan yola geldim. Alın bakalım. Bu güzel günün şerefine size portakal suyu getirdim.
Teşekkürler Firuze abla.
Buyurun.
Teşekkürler.
Bunu Sadık Bey ve Betüş Hanım'a hemen yetiştirmem lazım. <laughs> Sadık Bey, Betüş Hanım, Sadık Bey!
Ne oldu?
Kulaklarınıza inanamayacaksınız ama Cem'le Tuğçe yukarıda kumrular gibi.
Aa!
Evet, iki gözüm önüme aksın ki doğru söylüyorum. Cem Tuğçe'ye benden hoşlanıyor musun diye sordum. Tuğçe de Cem'e evet hem de çok dedi.
Ha, yaşasın!
Şaka gibi.
Yani o zaman sihre gerek yokmuş. Sihir olsa da olmasa da Tuğçe Cem'e... Yaşasın, yaşasın! <laughs>
Günaydın hayatım.
Geç düştü galiba.
Seni çok ama çok seviyorum Cem.
Ben de seni seviyorum.
Abi inanamıyorum. Tuğçe sana seni seviyorum diyor.
Çok mutluyum, çok.
Bakalım sonra ne diyor.
Evet, dinliyorum Tuğçe.
Sen gerçekten çok tatlısın diyorum.
Tamam.
İnanacak mısın artık bana?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.